Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz Grass Airdrop. Evet arkadaşlar, Grass Airdrop bomba gibi gelen bir airdrop aslında. Burada yapmanız gereken çok bir şey yok arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bu eklentiyi yükleyip üye olmanız. Başka hiçbir şeye gerek yok. Şimdi size çok kısa göstereceğim arkadaşlar. Misal veriyorum. Ben size buradan ref linkimi paylaşacağım bu arada. Bilginiz olsun. Aşağıda ref linki bulabilirsiniz. Buraya geldiğinizde arkadaşlar giriş yapıyorsunuz. Bildiğiniz burada mailiniz, username'iniz, şifreniz ve burada referral kodunuz var. Benimkini kullanırsanız sevinirim. Zaten size otomatik gelecektir aşağı linkten tıkladıysanız ve üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra arkadaşlar şuradan Connect Wallet diyorsunuz. Connect Wallet dedikten sonra bu size günlük bir kazım yapıyor. Gördüğünüz gibi ben günlük olarak tokenlarımı kasıyorum. Bu daha öncesinde maalesef işte birazcık geciktik. Epoch 1, Epoch 2, Closed Alpha, yani 2023'ten beri aslında bunu yapan insanlar var. 100 binden fazla token kasan insanlar var. Biz de birazcık geciktik ama olsun diyelim. Burada arkadaşlar görebiliyorsunuz ne kadar kastığınızı. Şu anda aktif olarak arkadaşlar bu kazıma devam ediyoruz. Bu kazım ne zaman bitecek? April 9, yani Nisan 9'da arkadaşlar Epoch 3 bitecek. Bu pace'ten sonra tokenları dağıtmalarını bekliyoruz. Dağıtmalarını umuyoruz. Sizler de sadece gördüğünüz gibi şurada bir eklenti arkadaşlar. Bu kadar. Burada eklentinizi yapıyorsunuz ve sonrasında arkadaşlar kazanca başlıyorsunuz. Bu kadar kolay. Ara ara böyle artık airdrop bilgilendirme videoları çekeceğim sizlere. Kolay olanları en azından sizlerle paylaşacağım. Bunu kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Asla yatırım tavsiyesi değildir videodaki hiçbir şey ama zaten yatırım tavsiyesi de yok açıkçası. İster yapın ister yapmayın. Ben yapıyorum. Bilginiz olsun. Ekibim de yapıyor. Görüşmek üzere.